Regaib gecesi geldi. Akşam camiye gitmezsin. İbadet etmezsin. Tevbe etmezsin. Salatu selam getirmezsin. Kur'an-ı Kerim okumazsın. Beş vakit farz namazını kılmazsın. Şu duayı okursan bütün dünya ve ahirette cennetin orta yerine giderim dersin. Var mı böyle bir din? Böyle bir İslam var mı? Allah aşkına. Önce abdest alıp bu gecenin kadrinden, kıymetinden istifade etmeye çalışalım. İbadetsiz, halis niyetsiz, sadakatsiz, İslamiyet'te yalpalayarak, oraya buraya dönerek ibadetsiz bir şekilde Müslümanlık olur mu? Memleketimize yağmur yağmıyor. Ocak ayında yağmur duasına çıkıyoruz. Ya bu memlekete niye yağmur yağmıyor diye. Allah bu memlekete, bu güzel memlekete, bu güzel vatana neden yağmurunu esirgedi diye bir düşünelim. Allahu Teala'nın rahmeti bol, mağfireti bol, rızkı bol. Ama biz istemiyoruz. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi istiğfar ettiği için La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedikleri için affedildi. Bir tek bu kavim affedildi. Niye? Suçlarını itiraf ettiler. Allahu Teala'dan af dilediler. Biz mübarek regaib gecesi gelmiş, meyhaneden çıkmazsak, oyuna devam edersek, kahvelerde boş boş oturursak, camilere koşmazsak, rızkımıza Allahu Teala'nın kefil olduğunu bilerek böyle bomboş oturursak, bize Allahu Teala niye yardım etsin, niye rahmet etsin, niye rahmetini versin? Şu güzel memlekette, şu güzel vatanımızda neden Ocak ayında yağmur duasına çıkıyoruz? Bu kadar günah ile, bu kadar isyan ile, bu kadar küfür ile Allahu Teala'nın dinine, peygamberine, İslamiyet'e hakaret ederek böyle bir millete Allahu Teala rahmet verir mi? Böyle bir millete Allahu Teala rahmetiyle bakar mı? İçimizdeki yaşlılar, çocuklar, küçük yavrular, yerde gezen karıncalar ve ot otlayan hayvanlar, beli kamburlaşmış yaşlılarımız camiye gitmeseler Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Üzerinize bela üstüne bela yağardı. Onlar da olmasa üzerinize rahmet yağmazdı diyor. Bizim yaşlılarımız yok. Gençlerimiz dışarıda, sağda solda. Küçük yavrularımızın hürmetine, sabi çocuklar hürmetine, mahlukatın hürmetine Cenab-ı Hak bize bol bol veriyor.
Daha bugünlerin daha kötüsü de gelecek. Kuraklıklar göreceğiz, açlıklar göreceğiz, kıtlıklar göreceğiz, savaşlar göreceğiz. Şimdiden Allahu Teala'ya sığınmaya bakalım. Şimdiden Allah ve Resulüne kendimizi sevdirmeye bakalım. Resulullah Aleyhisselam öyle buyurmuyor mu? Siz rahat zamanlarda Allahu Teala'ya ibadet ve tazarru ile, niyaz ile devam ederseniz, kulluk ederseniz Allahu Teala sizi müzayakalı zamanlarda, sıkıntılı zamanlarda, felaket zamanlarında muhafaza eder, korur. Biz hiçbir şey yok, ibadet yok, zikir yok, fikir yok, Kur'an-ı Kerim okumak yok, salatü selam yok, istiğfar yok. Allahu Teala bize versin. Niye vermiyor? Niye kar yağmıyor? Niye yağmur yağmıyor? Bir düşünelim. Bizim Allahu Teala'ya el açacak yüzümüz yok. Elimizi semaya döndürecek tarafımız kalmamış. Her tarafımız haram. Şirk, küfür batağına batmışız. Allahu Teala bize bol bol veriyor. Haddinden fazla veriyor. Çöp tenekeleri yemediğimiz, attığımız binlerce, tonlarca rızıkla dolu. Bütün mahlukata yetecek rızıklar çöp tenekelerinde. Ya biz bu kadar nimetin şükrünü, kadrini bilmez isek Allahu Teala bu nimeti elimizden alır. Allahu Teala bu nimetleri elimizden alır. Allahu Teala verdiği nimetlerin karşılığını kulunda görmek ister. Kul şükrettikçe nimet artar. Kul küfrettikçe nimeti azalır. Zikri, şükrü, istiğfarı bol yapalım. Bu gece tam zamanı. Her ne halt ettiysek, her ne yaptıysak, her ne kadar kötülük de yaptıysak ellerimizi açalım. Ya Rabbi, benim sana açacak elim, dönecek yüzüm yok ama senin mübarek beldelerin, mübarek zamanların, böyle mübarek gün ve gecelerde ağzı dualı kulların vardır. Onların yüzü suyu hürmetine bizi de affeyle Allah'ım. Beni de affeyle Allah'ım. Çoluk çocuğumu da affeyle Allah'ım. Bizim nefislerimizi ıslah eyle, nesillerimizi ıslah eyle, akıbetimizi hayır eyle, hayırlı ömürler ihsan eyle, hayırlı işler, hayırlı eşler, hayırlı evlatlar, hayırlı torunlar, gelinler, damatlar ihsan eyle. Şu güzel vatanımızı muhafaza eyle, ordumuzu muzaffer eyle diye dua edelim. İstiğfar edelim. 5 vakit namazımızı kılalım. Ondan sonra istediğimiz kadar nafile kılalım, zikredelim, fikredelim, salatü selam getirelim. Ama önce 5 vakit namazı kılalım.
Beş vakit namaz. Beş vakit namaz olmadan hiçbir işin hayrı dokunmaz. Öyle bir gecede şu duayı yaptım ben, tamam Allah beni affetti. Şu duayı yaptım. Öyle var şimdi bir sürü internetlerde dolaşıyor. Efendim şu duayı yaparsanız cennetin orta yerine gidersiniz. Şu duayı yaparsanız Allah sizi affeder, peygamberin komşusu olursunuz. Şöyle dua ederseniz bu duanın karşılığını verecek hesap yok, kitap yok. Böyle boş safsata işlerle meşgul olmayalım. Evvela beş vakit namaz, sonra Kur'an-ı Kerim, salatü selam, önce de istiğfar. Bütün bunları yaptıktan sonra da Ya Rabbi sen bizi affeyle, sevdiklerin yüzü suyu hürmetine affeyle, bizi bağışla, peygamberine, sevdiklerine komşu eyle, dünyada hayırlı insan olmayı nasip eyle diye dua edelim. Regaib kandilimiz mübarek olsun. Vatanımız, milletimiz ve ümmeti Muhammed hakkında hayırlara vesile olsun. Allah cümlemizi razı olacağı kulların zümresine ilhak eylesin.